İsmim Recep Aygördü. Ee, Kahramanmaraş Pazarcık ilçesinde doğdum. Şimdi Artvin Çoruh Üniversitesi'nde Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Öğretmenliği okumaktayım. Üç, üçüncü sınıfım.
Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Öğretmenliğindeyim. Üçüncü sınıf öğrencisiyim şu an. Gelecek seneden itibaren dört, ondan sonra K P S S.
Kaç günden beri terapiye katıldın? Onu baştan alalım.
Ee, aslında tam on beş olmadı.
on beş gün, Ha, on üç gün.
on iki on üç günde e, ilk video ile ikinci video arasındaki fark şu şekilde görülebilir.